Merhaba sevgili teraziler, güzel insanlar. Sizler çok güzel bir adım atıyorsunuz. Tövbe suresinden geçiyorsunuz. Tövbe suresinde bol bol dinleyin. Sabah akşam dinleyin. Şubat'ın yirmi yedi yirmi sekizine kadar mutlaka Tövbe suresini dinleyin. Geçmişte her ne yaşanmışsa yaşanmıştır. Kendi kendinize hayıflendiniz, kendi kendinizi yediniz, bitirdiniz. Artık yeter, bunları bir kenara bırakalım. Şimdi yirmi beş Ocak'taki dolunay sizlere çok güzel bir açılım sağlamıştır. Özellikle Şubat'ın yirmi sekizine kadar sizlerin hayatında hem aile ilişkilerinizde hem de çocuklarınızla ilgili, bekarsanız sevdiğinizle ilgili bir soru işaretleriniz varsa bunları temizleyeceksiniz. Para alışverişlerinizde bu süreç içerisinde çok dikkat edeceksiniz. İkili ilişkilerinizde biraz böyle sakin ve duyarlı davranırsanız daha güzel bir ay geçirebileceksiniz. iki bin yirmi dört zaten şanslı bir yılınız teraziler, unutmayın. Ya dedektiflikten vazgeçin. Birazcık kendinizi, iç dünyanızı bir yoklayın. İnanın ki kendi yolunuzu bulacaksınız. Tövbe suresini mutlaka dinleyin. Sizin hayatınız daha yeni başlıyor. Her şeyi geride bırakıp yeniden adım atıyorsunuz. Görüşmek üzere diyorum. İyi bakın kendinize.